Yer amına.
Başlıyor hadi.
Aha!
Aha başladı.
Hapsolmuşum. Bu canın kıymeti yok, ben sana kendimi bulmuşum. Kağında kaybolmuşum. Bu kafanın dönüşü yok, gözlerine hapsolmuşum. Bu canın kıymeti yok, ben sana kendimi bulmuşum. Beni yak, kalalım uzak, gerekirse at, geride bıraktım çoktan. Biraz daha kal, yarına ne kal, de ki değiliz uzak, kurulu tuzak. Dolu dışarı sıkılıyoruz hep ufak. Bakınca yıldızlardan ikimiz araba. Bir de yol kaçalım viteste arala. Uçuyoruz bebeğim sen de biz arada. Evet hayır evet hayır dedin. Aklımı karıştırdın ettin rehin. Şeytan tüyü mü bu bilemedim. Oldun sen belki de acizim. Daha ne kadar sarmam lazım.
Kalp atmışlarla bana.
Biliyorsun yok hiç itirazım.
Çağrı götten verdi yazıyorlar.
Sokağında kaybolmuşum.
Allah Allah.
Kafanın dönüşü yok, gözlerine hapsolmuşum. Bu canın kıymeti yok, ben sana kendimi bulmuşum. Sokağında kaybolmuşum. Bu kafanın dönüşü yok, gözlerine hapsolmuşum. Bu canın kıymeti yok, ben sana kendimi bulmuşum.
Ya sen neyin peşindesin? Saçı hangi renkli diyor. Kanka sen neyin peşindesin şu anda? Allah Allah. Sarı.
Bu canın kıymeti yok, ben sana kendimi bulmuşum.
Kanka Çağrı götten verdi yazmaya başladılar. Ben buradan çıkayım yavaştan. Konu nasıl bana döndü yani bu şarkıda onu anlayamadım ya. Ben niye yani? Şarkıyı tam dinleyemediğimiz için çok anlayamadım yani. Başını bir daha dinlemek lazım.
Al bas oraya.
Geri sar.
Bu bir seferlik değil miydi? <laughs>
Yo.
Bak işte ne oldu.
F5 at.
Bir dakika dur, başını bir girişe bakalım.
Çok üşüdüm yine, tenine hasretim, ellerin nerede?
Yalnız o tırnaklar sokarsa ayırır yani, onu da söyleyeyim.
Çaktırmıyorsun belki de, düşüyorsun ama bile bile. Düştüğünde misin, düşümde misin, yollarındayım, el pençe divane. Gel hadi yine sar beni, kendine tuzağım ol, yakala beni. Sağım solum Her yerim sen, solumdasın solumdasın.
Hızlandırsana biraz bir.
Bu yolun çıkmazı yok ey, her yanımdasın. Sokağında kaybolmuşum, bu kafanın dönüşü yok, gözlerine
Tarzı bu kadınla benziyor demiş.
Çok şey yapma da.
Sen ne atıyorsun ya kanka?
Geçe geçe bak da Çağrı.
O ne la? Delici demece.
DMC'den sıkıntıya girmeyelim.
Okay, my city say they love me, but low key.
Baya birebir kanka.
<laughs>
Abi birebir yani.
Hapsolmuşum. Bu canın kıymeti yok, ben sana kendimi bulmuşum. Sokağında kaybolmuşum, bu kafanın dönüşü yok, gözlerine hapsolmuşum. Bu canın kıymeti yok, ben sana kendimi bulmuşum. Beni yak, kalalım uzak, gerekirse at, geride bıraktım çoktan. Biraz daha kal, yarına ne kal, de ki değiliz uzak, kurulu tuzak. Dolu dışarı sıkılıyoruz hep ufak. Bakınca yıldızlardan ikimiz arada. Bir de yol kaçalım vitesi arala. Uçuyoruz bebeğim senle biz arada. Evet hayır evet hayır dedin. Aklımı karıştırdın ettin rehin.
Deneyelim.
Şeytan tüyü mü bu bilemedim. Oldun sen belki de ateşim. Daha ne kadar sarmam lazım. Biliyorsun yok hiç itirazım. Sokağında kaybolmuşum, kafanın dönüşü yok, gözlerine hapsolmuşum. Bu canın kıymeti yok, ben sana kendimi bulmuşum. Sokağında kaybolmuşum, bu kafanın dönüşü yok, gözlerine hapsolmuşum.
Ama bu
Bu
Oo, çok
şarkının...
canın kıymeti yok, ben
yavaş ya bu.
Hayır bak.
sana kendimi bulmuşum.
Bu tarzı bu. Yani bence güzel olmuş. Bence güzel olmuş. Şimdi herkes şeye çok takılıyorsunuz artık arkadaşlar. Sene 2021 yok ototun yok bilmem ne. Zaten bu okey zaten yani, anladın mı? Bir prodüksiyon işi yani zaten bütün şarkılar ki şu anda. Baktığın zaman çıplak sesli şarkı yapan adam kalmadı yani öyle bakarsan. Yani şarkı gidiyor mu? Kulaklıkla dinlenir mi?
Ritim önemli artık.
Bak ritim önemliymiş mesela Mete diyor.
<laughs>
Ritim önemli.
<laughs>
Ben mesela ritim önemli diye bilmiyordum.
Bu dünyada Mete'nin bile yorum yapabildiği bir dünya arkadaşlar yani.
Ritim önemli. Çok da takılmamak lazım yani.
Böyle şeyler. Çok da
<laughs>
Benim şeyimin başı değil.
takılmamayın lazım.
Neyin başını yiyelim anlayamadım.
Ne?
Orayı bipledim orayı.
Yaran başı niye dedi?
<laughs>
Yapma Çağrı, arkadaşın diye olumlu yaklaşıyorsun. Yoksa hiç elle tutulur yanı yok. Ya orası öyle falan diyor.
<laughs>
<laughs> Kanka sen de büyük resmi hemen gösterme amına koyayım ya. Dur idare edin yani. Yok lan şaka yapıyorum. Ciddi söylüyorum ya. Harbi sen ciddi söylüyorum yani. Ya prodüksiyon güzel, kulağa akışı şeyi hoş, hoş yani. Şarkı gitti yani, öyle söyleyeyim sana. Ama şey mi? 10-10 hit mi? 10-10 hit diyemem. Yani 10-10 hit bir bomba gibi düşer mi? Bomba gibi düşmez. Ama böyle birazcık daha böyle yağmur gibi mi yağar diyeyim yani, nasıl diyeyim sana böyle. Hani böyle biraz daha böyle yavaş hazmedilir yani, anladın mı?
Seler.
Öyle laps yani böyle
Sözleri yazıyor mu aşağıda?
Sözleri aşağıda yazıyor mu? Yok, doğaçlama. <laughs>
<laughs>
Doğaçlama yapmış. Güzel güzel olmuş yani, bunu yapan yok çünkü. Çok üşüdüm yine, tenine hasretim, ellerin nerede, çaktırmıyorsun belki de düşüyorsun ama bile bile. Düştüğümde misin, düşümde misin? Yollarındayım, el pençe divane, gel hadi yine sar beni kendine, tuzağım ol yakala beni, sağım solum her yerim sen, solumdasın solumdasın, bu yolun çıkmazı yok, her yanımdasın. Sokağında kaybolmuşum, bu kafanın dönüşü yok, gözlerine hapsolmuşum, bu canın kıymeti yok, ben sende kendimi bulmuşum. Beni yak, kalalım uzak gerekirse at, geride bıraktığın çoktan biraz daha kal, yarına ne kaldı ki? Değiliz uzak, kurulu, tuzak dolu, dışarısı kalıyoruz hep ufak. Bakınca yıldızlardan ikimiz araba bir de yol. Kaçalım vitesi arala. Uçuyoruz bebeğim senle biz bir arada. Evet hayır evet hayır dedin. Aklımı karıştırdın ettin rehin. Şeytan tüyü mü bu bilemedim. Oldun sen belki de adresim. Daha ne kadar sarmam lazım? Biliyorsun yok hiç itirazım. Sokağında kaybolmuşum. Bu kafanın dönüşü yok. Bu kafanın dönüşü yok.
İlk yoruma baksana.
Bu kafanın dönüşü yok.
Ya Gugu ya.
Kaybolmuşum.
Yorum güzel.
Kaybolmuşum. Dönüşü yok. Bu kafanın dönüşü yok. Diyor Eylül. Cover lazım acil. <laughs>